Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bugün emlak konutu inceleyeceğiz hep beraber. Öncelikle emlak konut grafiğinde rekorlar kırılmaya devam ediyor ve her geçen gün yeni zirvesini zorluyor ve pozitif görüntü devam etmekte. DMI ve ADX verilerine baktığımız zaman da trendin gücü haftalık grafikte konveks bir şekilde artış göstermekte. Yani trend artık güçlenerek devam etmekte. Özellikle faiz indiriminin beklentilerinin artmasıyla beraber önümüzdeki dönemlerde de gayrimenkul sektöründeki artış ve canlanmayla birlikte özellikle emlak konut hisselerinde de bir artış beklenmekte. Bununla birlikte görünümümüz pozitif ve destek seviyelerinin de üzerinde şöyle bir çizmek gerekirse pozitif yönlü yukarıya hareketlerine devam etmekte. Önümüzdeki süreçte de bu hareketlerinin devamı geleceğini düşünmekteyiz. Özellikle de 2025'in ortalarında artık bu tarz gayrimenkul hisselerinde, GYO'larda canlanma çoğu analistlerin, çoğu yatırımcı kuruluşlarının raporlarında yer almakta. Yani birinci sırada bankalara gelecek olan yükseliş birinci dalga, ikinci dalganın da hemen akabinde gayrimenkul sektöründe olması beklenmekte. Bu hissede de görünümümüz pozitif olarak nitelendirilmekte. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.